Oynayalım mı?
Açtılar aynen. Açtılar.
Oyna oyna.
Oynarız abi, fark etmez.
Oyna bitmedi o bitmedi. Bitiremediler.
Eksikler bir kişi, bir kişi, iki kişi, üç kişi. Ula takım. Gel buraya, nereye gidiyorsun? Bir canı var. Bravo size.
Lan burada adam.
Oğlum öl lan artık.
Allah ölmedi ya.
Abi bilmiyorum ya.
Öleceğim bugün.
İlginç ya. Vallahi ilginç şeyler oluyor ya.
Şuradaki çektiniz mi? Bak o kendini kaldırmış olabilir.
O gitti mi?
Kendini kaldırmış olabilir.
Ben bakayım geleyim hemen.
Adam dirildi. Adam dirildi abapuşlar.
Nereye gitti o?
Adam bana geliyor. Üste dirildi. Tepeye dirildi. Haberiniz olsun.
O adam.
Ben bastım ona kan.
Ha burada burada adam burada adam burada.
Vurdum ona. Vurdum ona biraz. Helikopter.
Heli geldi, heli geldi.
4 kişi geldi. 4 kişi geldi. Ben biraz geri çıktım. 4 kişi. Size.
Kadir babayı bastı.
Kaan çok güzel.
Ya. Kişi var burada ya.
Ben diyorum ya kalabalık orası.
Ne aldın mı? Diğer olan.
Abi nasıl vurma bu ya? Bu nasıl B'ye vurma la? Eğer adamda otomatik nişan yoksa ben bir şey bilmiyorum ya. Bu kadar anında nasıl vuruyor dayı ya?
Bir tanesi sana geliyor Hakan abi.
Kaldırıyor adamını.
Ha oyunum kastı.
Allah Allah.
Oyunum kastı.
Allah Allah.
Yat aşağı.
Salis.
Yat aşağı.
Salise ya.
Adamı kılıçla öldürdüm adam. Gördün mü Nuh Baba?
Bak, gördüm ben.
Burada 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 burada. Hakan abi yanımda burada.
Hakan bas, Hakan bas, Hakan bas.
Kaçıyor kaçıyor kaçıyor.
Basmıyor sizi.
Kaçıyor. Hemen önünde.
Motora gidecek.
Sonra bindi aga be.
Nereye gidiyor ya?
Bir canavar öldü. Sen adam.
Gitti gitti.
Sen nereye gidiyorsun?
Öldü.
Helal.